Anneciğim ne sevimli bir annesin, ne tatlıdır senin sesin.
Gülsem gülür yüzüm, ağlamadan alır hüzün.
Anne sevgisi sıcağım sinmiş bana, seni severim ana.
Küçükken yudum yudum sütlerine uyudum.
Kulağıma ninniler neler söyledin neler.
Beni büyüttün ana, beni yürüttün ana.
Annem, annelerin en güzeli sensin benim güzel annem.
Ilık eser bahar yeli, sensin benim güzel annem.
Meleklerin eşi sanki sensin benim güzel annem.
Evimizin mutluluğu sensin benim güzel annem.
Annem, annemi ben çok severim. Melek annem, güzel annem.
İyi doğru sözler onda, şefkat dolu gözler onda. Sevgi ışık var yolunda, melek annem, güzel annem. Anne yüzü ne asil yüz, anne gözü ne derin göz.
Elim sensin, kolum sen, doğrulukta yolum sen.
Sen birazcık üzülsen dayanamam ben annem. Sevgin her şeye değer, tüm sevgini bana ver.